Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Fevzi. Bugün Fevzi Koç ile Çiftçilik Dünya kanalıma, Çiftçilik Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar videonun başlığında da siz görmüşsünüzdür. Diyeceğiz ki arkadaşlar bugün biz Duman'ın kölesiyiz. Yani bugün ne derse Duman'ın yani her şeyini yapacağız. Yemeği, suyu, yani bakımı, her şeyi. O zaman ben şimdi giydim. Tabii ceketimi de giyeyim de dışarı çıkalım. Sonracım da sonracım gidelim. Evet. Duman da orada yatıyor. Duman'ın şimdi ekmeğini vereceğiz. Sonra suyunu vereceğiz yani. Bugün Duman'ın en şanslı günü arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Duman'ın en şanslı günü. Duman. Duman'ın en şanslı günü bugün. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dışarıya çıkacağım. Ayakkabılarımı giyeceğim. Sonra sizinle Duman'ın yanına gideceğiz. Hadi bakalım, zor iş bizleri bekliyor. Şimdi arkadaşlar şu ayakkabılarımı giydim. Ve ilk önce yemeğini verelim. İlk önce yemeğini verelim. Yemeğini şimdi aldık. Size göstereceğim. Bir ekmek, bir ekmek herhalde yeter yani. Zaten toktu ama biz yine de bakalım. Bakalım. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Bir ekmekle. Hadi o zaman Duman'ın yanına gidelim. Evet arkadaşlar, Duman'ın yanına gel. Gel Duman. Ekmeğini vereceğim oğlum. Gel, hemen de nasıl kalkıyor bak. Bak şimdi kalkacak. Gel. Gel. Burada ya ama orada yatarak yemez. Gel. Öteki yandan çık, öteki yandan. Öteki yandan çık. Dur. Dur oğlum. Kamerada seni görüyorlar. Oy, hemen daldı. Arkadaşlar bir çanağı var. Dumanın şöyle kara. Ve şu kovası var. Şimdi ben bunları dolduracağım. O zaman musluğa gidelim. Musluğa gidiyoruz. Musluk, musluk, musluktan su dolduracağız. Aslında ben öteki kovaya doldursaydım iyi olmaz mıydı? <laughs> Bence olurdu. Ama neyse, ben zor işleri severim. Zor işler tam benlik. Tam aradığınız kişi Fevzi Koç. Tam zor işlik Fevzi Koç. Tam işte o işte.
Şimdi. Kovamız burada yarısına kadar dolduracağız. Ve burada da borumuz var. Yani su borumuz. Buradan şimdi dolduralım. Su geliyor arkadaşlar. Bunun dolmasını şimdi bekleyeceğiz. Görüyor musunuz? Şimdi şöyle dolduralım. Doldurmak o kadar yeter herhalde. Tamam, yeter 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 yeter. Su gitti, su gitti, su gitti. Su da kapanmıyor bu arada. Tamam. Şimdi taşıyoruz suyumuzu. Ya, biraz daha ağırmış ama ben zor işleri severim. Ben aslında en büyük kovalar var ya, boya kovaları. Yani en büyük onları taşıyorum. Hayırdır yani. Hayırdır kanka. Hafif değil ya. Bir parmağımla bile taşıyorum bak. Parmak. Bir parmakla taşıyorum. Çekilin horozlar yolumdan. Duman acil. Duman biraz doydu değil mi? Kerata sen doydun. Abi. Aa, su, kamera sıçradı. Ah. Elime de geldi. Duman suyun burada oğlum. Suyunu buraya bırakıyorum. Ekmeğin yarısına getirmişim maşallah. Keyifte keyif bugünün varlığı ya. Evet arkadaşlar. Ve suyu görüyorsunuz. Şimdi şuna dolduralım. Yok, buna nasıl dolduracağız? Ötekine geçelim. Aynen. Ötekin kırmızı var. Ondan sonra tavukların suyunu da dolduralım. Aynen lan, ben niye düşünmedim? Ben çok akılsızım. Cidden ben çok akılsızım. Hayırdır orası? Kim artık taslıyorsun? Daha bir yaşına gelmedin. Hayırdır? 10 yaşındayım. 10 yaşıma girdim. Arkadaşlar kanalıma girip de o bugün benim doğum günüm videoma da basabilirsiniz. Oradan 10 yaşıma yettim. Yani 10 yaşıma girdim. Girdim. Tamam. Şu an dolduracağız. İçini çalayım. Hadi bakayım, tertemiz olduğu için. Az doldurmayacağız. Çünkü bütün tavukların su şeyini dolduracağız. Vay, genç başıma geçiyor var ya, bayıltıyor adamı. Ama videolar devam. Video YouTuber'lık böyle bırakılmaz. Bırakılmaz böyle YouTuber'lık. YouTuber'lık bu kadar mı? Allah Allah.
Fevzi bak sen çok şımarıyorsun, video çek. Allah Allah, siz de beğenmiyorsunuz arkadaşlar. Abone de olmuyorsunuz. Ne ala memleket ya, izleyip geçiyorsunuz. Hadi bakayım, hadi bakayım. Yarıya kadar yeterli ya. Ben nasıl taşıyacağım? Güneş bana çarpıyor arkadaşlar. Karanlık gözükebilirim. Kusura bak. Kapattım. Sesim de gitti bu arada. Ah! Bacağım acıyor. Ah. Ah. Bu arada belime de yel girmiş. Ah, belim çok acıyor. Lan yine mi döküldü? Ah, ah. Su aslında yarıdaymış lan, doluymuş aslında. Neyse biz tamam dolduralım da tavuklarımız güzel içsin değil mi? Taşıyoruz şimdi arkadaşlar. Başka nerede var? Kamera sallanıyor. Taşların üstünde gidiyorum yani. Ya ağırlık taşıyorum böyle. Ah! Bacağım, sırtım, kafam her yer acıyor. Burayı da yaraya getirmişler. Her yere ben böyle tavuklarımız su içsin diye arkadaşlar yer yaptım. Aslında doluymuş ya. Dolu değil ama doludan biraz daha az. Şuraya da arkadaşlar dışkılarımızı bu arada dışkılarımızı yani boşalttık yani ramukla tarlaya götürdük. Tarlayı bunlar arkadaşlar güçleştiriyor yani tarlayı. Duman öteki çanağını da bunu boşaltıyorum oğlum. Tamam mı? Doydun mu? Suyunu da içtin mi? Bak oraya tavuklar gidiyor. Kırıntı, ekmek kırıntılarını tavuklar yiyor. Horozda konuşacağım diye dilim kurudu. Dilim diyorum ya. Lan ne ara yarıya getirdiniz? Allah Allah, ne ara yarıya getirdiniz? Daha top dolu getir. Ne ara yarıya getirdiniz ya? Ya böyle bir bak. Vallahi arkadaşlar bak. Gördün. Bak. Boşaltıyorum. Şimdi diyoruz. Şimdi arkadaşlar ben öteki videomda da demiştim, kanalımdan yine bu videoyu görebilirsiniz. 50 güvercin tutacağım demiştim ama bu güvercin arkadaşlar yabani güvercin. Yani ben öylesine tutmuştum, özür dilerim. Tutamayacağım ve ben ne yaptım? Garaj yaptım. Hadi bakayım, garaj yaptım ben, garaj. Yani her şeyi koymak için garaj çatısını babam yaptı. Şöyle. Kapısı da çadır bu arada.
Ay ay oraya kaçın. Oradan yemek var. Bugün de doydunuz yine benden. Evet arkadaşlar, size bir sürpriz daha geliyor. Size bir sürpriz daha geliyor. Ne bunlar? Şşt, bak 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 bak. Bak şuradan bir tane. Arkadaşlar elma, yani elma çiçek açtı. Tamam ya Duman. Tamam, okey miyiz? Oh, yerine yattıysa okeyiz. Yemeği verdik. Şşş. Şşş. Beni kovalama. Kovalama, ayıp olur. Kovalama beni. Horozu diyorum arkadaşlar. Siz kovalar mısınız beni? Oh ne güzel çiçek kokuyor. Duman, isteyeceğim bir şey var mı? Öğlen ben sana bakarım ha. Video çekecektim. Arkadaşlarına bir şey demek istiyor musun? Utandın değil mi? Çakal. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Ah. Ayağıma battı. Ayağıma battı. <laughs> Harman'a gidiyorum, videoyu kapatıyorum, böyle bir şey yok. Yok, ayağımı sakatlandırdım. Toparlayarak gidiyorum. Şu anda kamera sallanıyor. Aa, su içiyor çok. Aa, acıyor. Çıkalım. Çıktık. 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 Sizi bir tur attırayım ya. Dur. Görüyor musunuz önünüzü? Önünüzü görüyor musunuz? Bisikletimdeyiz şu anda. Ben böyle gözüküyorum. Montajlama diyeceğine bisikletin sepetinden. Ha ha ha. Tamam tamam. Oo, ben sihirbazım nasıl? Oo. Usla var. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Bye. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sadece bu kadar. Ama siz yapmıyorsunuz izleyenler. Sizi görüyorum ben oradan. Daha 21 aboneyiz. Bir 1000 abone olalım ya. Bir 1000 abone, bir 2000 abone, bir 100.000 aboneye gelelim ya. Şöyle video çeke çeke ya. Ama nerede? Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Sizleri beni seviyor. Siz de beni seviyorsanız like atın, abone olun. Bu kadar. Like atın, abone olun. Paylaşmayı, yorum yapmayı bırakın. Like atın, abone olun. Hadi iki şey. Tuzaklarım. Uzağımı görüyorsunuz mu?
Ben burada video çekeceğim diye güneşin altına gidiyorum. Konuşamıyorum böyle. Yemek de yiyemiyorum. Ağzımı açamıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Görüşürüz.